Öncelikle merhaba arkadaşlar. Size şimdi elması nasıl doğru düzgün harcayabileceğimizi göstereceğim. <clears throat> Şimdi daha doğrusu piyango oynayan arkadaşlarımız var. Bayağı yüklü miktarda elmas harcayan ama bize bir türlü kazanç sağlamayan bir sistem aslında. Yaklaşık 1,5-2 yıldır oynuyorum ben bu oyunu. Amerika serverında da oynadım. Daha tutturamadım. Yaklaşık 200-300K elmasım gitmiştir yani buraya. O yüzden oynamanızı tavsiye etmem. Şunda da böyle bir taktik var. En son tutturan kişi eğer 3 gün, ha, en son tutturan kişiden sonra 3 gün boyunca kimse tutturmazsa piyango oynadığınızda gelme şansı artıyor. Böyle bir sistem kurmuşlar açıkçası. Bunu daha önceden tutturanlar hani öğrenmiştik. Öyle söyleyeyim. Şimdi <clears throat> öncelikle bizim yine gelen macera itibar etkinliğinde iki tane kupa, yani şu an bende iki tane kupa açıldı. Seviyeye göre kupalarımız var böyle. Ta 70 seviye, 80 seviye, 90 seviye, 100 seviyeye kadar ilerliyor bu. Bizim bu her seviye atladığımızda bize bir özellik geliyor. Şurada gördüğünüz gibi özellikler geliyor. Ve bize bu özellikleri beğenmediğimiz takdirde değiştirme şansı sunmuş bu oyun. Şimdi ben şu an kullandığım hesap silahşör olduğu için pek fiziksel saldırıya ihtiyacım yok açıkçası. Hep büyülü saldırılar olduğu için göstereyim. Hep büyülü saldırılar olduğu için ateş saldırı, genelde karanlık saldırı, göksel saldırı, ateş saldırı, ateş saldırı, göksel saldırı. Yani pek fiziksel saldırı ihtiyacımız olmuyor açıkçası. Genelde göksel saldırı ve ateş saldırı önemli bizim için. Böyle olduğu zaman da geliyoruz tekrar macera itibarımıza. Burada beğenmediğimiz bir özellik. Mesela ben açıkçası kutsal savunmayı beğenmedim. 142 artı 142. Şimdi bize oyunun ilk başından beri öğretilen yeşil, mavi, mor, turuncu, kırmızı. Böyle renkler üretildi. Bunlar özelliğin gücünü gösteriyor aslında. Bakıyoruz 142 özellik var. Yani bu bizim gücüm şeyimizin Özelliğimizin güçsüz olduğunu gösteriyor. 200 elmasa sıfırlayabiliyoruz. Şimdi birazdan Özgür abinin vermiş olduğu elması kullanarak sıfırlayacağım. Mesela bazı önemli özellikler var. Onlarsa 1000 elması sıfırlanıyor. <clears throat> Bence karanlık saldırı mesela güzel gelmiş. Rengine bakacaksınız. Hani şu an bu renk mavi. Mavi renk iyi. Ama mor renk olması daha daha iyi olur tabii ki. Şeye göre, özelliğe göre değişiyor. Mesela büyücüyken sufle şu an oldu hesap. Büyücüyken mor çıkardığım zaman yaklaşık 2-3K'ya yakın SG veriyordu bana. Şimdi Bismillah diyelim ve deneyelim. Sıfırla dediğimiz an bize yine 3 seçenek sunacak. Fiziksel savunma, ateş savunma ve kutsal savunma olarak. Ben bunlar arasında tekrar şeyi tercih ederim. Fiziksel savunmayı tercih ederim. Onayladığım an 610 SG arttı. Bakın daha yeşil. Yalnız dikkat ettiyseniz yeşil olmasına rağmen 610 SG arttırdı. Bunu bir daha sıfırlayabilirsiniz. Mor çıkarana kadar, mavi çıkarana kadar deneyebilirsiniz. Ama dikkat edin, bazen renkler belli olmuyor. Sayılara dikkate alarak yapın. Yoksa büyük SG kayıplarına neden olabilirsiniz. Bir de bu sistemde böyle diyelim. Bir de bir başka elmas harcayabileceğiniz sistem her çoktandır var aslında da biz de kullanamadık pek. Tarot sistemi. Tarot sisteminde dikkat ederseniz Prof'un kartları hepsi kırmızı. Bu kırmızı olması da ona gayet büyük SG'ler kazandırıyor. Levellere baktığın zaman 10, 18, 11 gibi leveller var. Bunları da elinizden geldiği kadar yükselttiğiniz zaman yaklaşık olarak 1K, 2K SG artacaktır tek tek bir levelde diyelim. Buradan yaklaşık 2K elmasa 2K elmasa şey yapabiliyorsunuz. Şu an bende gelişmiş tarot üye şey olduğu için, parçası olduğu için ben bedava açabiliyorum. Açalım bakalım. Mesela mor kart çıktı. Kırmızı kart çıktı mesela dikkat ettiyseniz. Bu saldırı. Bu saldırı bunun için gerekli mi? Değil tabii ki. Bu büyücü için olsaydı çok güzel bir etkinlik olurdu. İşte buradan kırmızı çıkarmaya çalışın. Elmasla yapacaksınız siz tabii ki. Kırmızı çıkardığınız zaman onu level atlattırmaya çalışın. Level atlatırsanız güzel SG'ler kazanırsınız. Öyle diyeyim. Bir de eser sistemi var şimdi. Eser sisteminde size hani basit gelebilir aslında ama beyaz elması elinizden geldiğinde çok kullanmaya bakın. Özellik olarak mesela kaydet dediğimizde 42 SG 30 SG böyle böyle artıyor ama yaklaşık olarak biriktirip ben yapıyorum daha doğrusu. Biriktirince şu şey parçası, nereye girdik Allah'ım? Eser parçası diyelim. Eser parçası 1000-2000'e kadar biriktiriyorum. Birden arttırdığım zaman yaklaşık olarak 4-5 KSG bana geliyor. Başka modaya fazla yüklenmeyin. Modada da özellikli olanlar bizim için avantajlı. Özellikli olanlar, çift özellikli olanlar var mı daha doğrusu? Bakalım onlardan. Şu şekilde olan modaları almaya çalışın. Onlar da yaklaşık olarak toplam hepsi dahil 15K civarı bir şey. Rune'de de Rune merkezinde şurada her skill'in kendine ait runeleri var. 5. seviye olanları almaya çalışın. 2560 parça istiyor. Bende 965 parça var. Şurada eriterek parça elde edebilirsiniz. Sihirli kartlarda da şöyle bir şey var. Mesela büyücü bir adam savaşlara girmeden önce SG'ye bakmadan kendini burada kartını ayarlaması lazım. Büyücü adama mesela fiziksel saldırı işe yaramaz. Ama kalkıp da sen burada fiziksel saldırı kartını seçersen savaşta ezik duruma düşersin açıkçası. Savunma kartını seçersen mesela savunman artar. Ona göre buradan kartlarınızı ayarlayabilirsiniz. Ben Prof'ta öyle yapıyorum. Mesela rakibime göre kart ayarlıyorum. Ona göre başarı elde edip edemiyor etmeye çalışıyorum daha doğrusu. Şu çek bölümünde de işte 1000 parça elde ettiğimiz zaman özel canavarlar var, canavar kartları var. Onları almaya çalışın daha doğrusu. Öyle basit canavar kartlarını almayın. Tavsiyemdir yani. Başka elması yani buralarda kullanın. Başka yerde kullanmanıza hiç gerek yok. Dediğim gibi şu sistem gerçekten 10 numara bir SG arttıran sistem ama çok elmasınıza çok dikkat edin. Çünkü çok elmas harcayan bir sistem. Yanlış hatalarda da bayağı SG düşürebilirsiniz. Yani canınız yanar, öyle diyeyim. Neyse, video bu kadar. Şu anlık başka bir soru olursa cevaplamaya çalışırız. Hepinize iyi günler.